Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri, kamera arkası görüntülerini, Yürek Çıkmazı setinden gelen yeni özel gizli çekilişleri, Yürek Çıkmazı oyuncularının yeni ve özel fotoğraflarını, yeni paylaşımlarını anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Yürek Çıkmazı dizisi daha yeni olduğu için kanalımızda daha yeni arkadaşlar, abone olarak hem kendinize hem bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Lütfen videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden yorum yazmayı unutmazsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bu defa da sizler için Yürek Çıkmazı dizisinin oyuncularının yeni özel paylaşımlarını video halinde bir araya topladık. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.